Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizlerle Uzak Şehir dizisinin yepyeni görüntülerini paylaşıyoruz. Arkadaşlar, Boran'ın yaşadığını öğrenen Alya sinir krizi geçirdi. Ben tamı tamına bir yıldır neler çekiyorum biliyor musunuz diye isyan etti. Arkadaşlar, adeta Alya şok geçirdi. Boran'ı kendi ellerimle toprağa gömdüm dedi. Boran başını çarptı. Aa, trafik kazası geçirdi, başını çarptı diye e, e, anlatmaya çalıştı. O başını çarptı arabaya diye Alya Cihan'a anlatmaya çalışıyor. Arkadaşlar, çok çok önemli görüntüler sizlerle paylaşıyoruz. Ben bir yıldır neler çekiyorum diye Alya sinir krizi geçirerek ağlıyor arkadaşlar. otuz üçüncü bölümden çok özel, çok güzel görüntüler sizlerle bölüştürüyorum. Arkadaşlar, lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bakalım Alya Boran'ın yaşadığı gerçeğini kabul edebilecek mi? Bunu kendisi için sindirebilecek mi? Bakalım gelecek haftalarda bizleri nasıl bir reytingli olaylar bekliyor. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.